Kainatta meydana gelen olayların arkalarında yatan gizli gerçekler neler? Göktaşlarının hareketinin kıyamet habercisi olacağı konusunda birçok bilgiye sahipsiniz. Peki size göre de insanlığın sonu büyük bir göktaşının dünyaya çarpması sonucunda mı gelecek? Yoksa bunların sebebi bambaşka mı? Göktaşların bu hareketlerinin cinlerle bağlantısını biliyor musunuz mesela? En önemlisi de Peygamber Efendimizin doğduğu o gece gerçekleşen mucizevi olay olan gökyüzündeki yıldızların dökülmesinin, göktaşlarının şu an günümüzde de haber verilen benzer hareketlerinin ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. nasa sürekli dünyadan teğet geçen göktaşlarını açıklıyor. Astronomlara göre ise kıyamet büyük bir göktaşının dünyaya çarpmasıyla başlayacak. Göktaşının dünyaya çarpmasının ardından dünyada taş üstünde taş kalmayacak ve hayat tamamen duracak. Unutmayın, zaman ne kadar eskirse eskisin Kur'an-ı Kerim eskimiyor. Aksine verdiği derslerle Kuran ve hadisler giderek daha fazla hayatımıza katılıyorlar. Özellikle bulunduğumuz yıl içinde gerçekleşen olayları Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu diye araştırıyoruz mesela. Ne güneşin aya çarpması ne de gecenin gündüzü geçmesi mümkündür. Onların her biri bir yörüngede yüzmektedirler. Allah her şeyin bir plan dahilinde olduğunu söylüyor. Buna rağmen kıyamet vaktinin hiç gelmeyeceğini düşünenlere dünyanın yok oluşunun aslında nasıl kolay olduğunu Kuran ayetleri ışığında anlatalım. Kur'an'a göre kıyamet günü ansızın gelecek. Milyarlarca insanın başına hiç beklemedikleri bir anda kopacak. Beklenen vakit geldiği zaman ölüm yıldızı Nemesis yörüngesinde ani bir değişiklik yapacak ve dünyamız geri dönüşü olmayan bir yola girecek. Dönemin en üstün gözlem cihazları dahi bu ani yer değişikliğini ancak son anda fark edebilecek. Bu değişiklikle yeryüzü adeta gök taşlarının hedef noktası haline gelecek. Ardından Nemesis göktaşları görevinin ikinci aşamasına başlayacak ve ilk ve en büyük göktaşı dünyanın sonunu getirmek üzere yola çıkacak. Göz açıp kapayana kadar kısa bir sürede Nemesis göktaşı dünyayı milyarlarca nükleer bomba gücünde bir vuruşla vuracak ve Kur'an-ı Kerim'de tarif edilen ihtişamlı dehşetli son başlamış olacak.
Kuran ayetlerinde şiddetli ikinci bir çarpmadan bahsediliyor. Bu çarpma tek bir göktaşının vurup dünyayı delip geçmesi, ardından da spin atıp yeniden vurmasıyla ya da Nemesis'in ikinci bir göktaşı fırlatmasıyla olabilir. İkinci çarpma ile dünyanın dönüş istikameti tersine çevrilecek ve böylece güneş ilk ve son defa batıdan doğacaktır. Bu iki çarpmanın ardından sıra bugün güneş sistemimizin etrafında yoğunlaşan göktaşlarının da yağmur gibi dünyaya yağmasına neden olacak, böylece dünya üzerindeki yaşamı bir daha geri gelmeyecek bir şekilde yok edecek olan kıyamet günü başlamış olacaktır. Tüm bu anlatılanları herkes biliyor elbette. Ve bu sebeple de her yaşanan olayı acaba kıyamet alameti mi diye merak ediyoruz haklı olarak. NASA'nın son günlerde de yakın zamanda dünyamıza çarpacağı söylediği göktaşı haberleri ise iyice merak ediliyor. Gelelim belki de hiçbir yerde duymadığınız göktaşlarının bu hareketlerinin Kur'an-ı Kerim'de de yazan diğer sebeplerine. Onları taşlanmış, kovulmuş her şeytandan koruduk. Ancak kulak hırsızlığı eden müstesna. Onun da peşine açık bir alev sütunu düşmüştür. Şüphesiz onlar vahiy işitmekten uzak tutulmuşlardır ve gökyüzünü itaat dışına çıkan her şeytandan koruduk. İşaret edilen ayetlere baktığımızda bilindiği gibi cinler ve şeytanlar ışından yaratılmış varlıklardır. Göklere çıkabilmek gibi insanlara verilmeyen özel yeteneklere sahipler. Fezada yine sayısı belirsiz melekler, emir ve komuta zincirinde ilahi buyruk gereği devamlı haberleşme halindeler. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde cinlerin Peygamber Efendimiz Aleyhisselam doğmadan önce haberleşme halinde olan meleklerden bu haberlere kulak misafirliği yaparlardı. Peygamberimiz doğduğu andan itibaren, özellikle vahiy gelmeye başladığı andan itibaren casus cinler kahinlerle olan irtibatlarına gölge düşmüştür. Çünkü artık cahiliye ve daha önceki dönemlerde kahinlere getirdikleri haberleri getiremez olmuşlardır. Zaten getirdikleri haberlerden bir tanesi doğruysa yüzde yalan ilave ederek anlatıp kahinleri kandırmaktaydılar. Yüzde biri doğru çıktığı için kısmen insanları aldatmaya muvaffak olan kahinler artık kimseyi aldatamaz oldular.
Ve asıl konumuza gelelim. Onlar artık yüce topluluğa kulak veremezler. Her taraftan taşlanırlar, kovulup atılırlar ve onlar için sürekli azap vardır. Ancak meleklerin konuşmalarından bir söz kapan olursa onu da delip geçen bir parlak ışık takip eder. Andolsun ki biz dünyaya en yakın olan göğü kandillerle donattık. Bunları şeytanlara atış taneleri yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Doğrusu biz cinleri göğü yokladık. Fakat onu sert bekçilerle, alev hüzmeleriyle doldurulmuş bulduk. Halbuki biz onun bazı kısımlarında dinlemek için oturacak yerler bulup oturuyorduk. Fakat kim dinlemek isterse kendisini gözetleyen bir alev hüzmesi buluyor. Bu da cinlerin sözleri olması lazım. Bilindiği gibi cinler ve şeytanlar ışından yaratılmışlardır. Göklere çıkma yeteneğine sahiptirler. Fezada sayısı belirsiz melekler emir ve komuta zincirinde ilahi buyruk gereği devamlı haberleşme halindedirler. Şeytan ve kafir cinler bu esrarlı alemde inen haberleri dinlemek isterler. Oysa bu onlara yasak kılınmıştır. Yükselmeye başladıkları zaman şihap denilen meteoritler birer roket veya nükleer başlıklı füze gibi onlara fırlatılır ve böylece geri dönmeleri sağlanır. İşaret edilen ayetlerde yıldızların güzel görünüşleri ile bazı manevi fonksiyonlarından söz ediliyor. Başka ayetlerde de yıldızların daha başka faydaları da açıklanmıştır elbette. Yıldızlardan şeytanın ve cinlerin bir nevi silah ile kovulması, tevilsiz ve yorumsuz alındığında fizik ötesi bir olaydır. Bilimin sırrı dışında kalır. Bilim böyle bir olay için ne olmuştur der ne de olamaz der. Müminler buna inanırlar. Nasıl olduğunu da bilmezler. Bunun bilgisi elbette Allah'a aittir. Peygamber Efendimiz dünyaya geldikten sonra özellikle de veladet doğum gecesinde yıldızların düşmesi çoğalmıştır. Bu hadiseler yıldızların düşmesi, şeytanların ve cinlerin geleceğe ait haberleri alamamasına alamet ve işarettir. İşte madem Resul-i Ekrem vahiy ile dünyaya çıktı, elbette yarım yamalak ve yalanlar ile karışık kahinlerin ve gayipten haber verenlerin ve cinlerin ihbarlarına set çekmek lazımdır. Vahye bir şüphe düşmesin. Bunlardan da anlaşıldığı üzere cinlerin semaya haber almak için çıktıklarında yıldızlar ve göktaşlarıyla kovalandıkları doğrudur.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.